Yıldız Çağrı Merkezi tersine göç hikayelerini sunar.
Tuğba merhaba.
Selamlar Şafak.
Nasılsın?
Teşekkürler, iyiyim.
Bu güzel havada daha iyi oluyor musun İstanbul'da yoksa fark et?
Yok, tabii ki fark ediyor yani. Her yerde fark ediyor bu İstanbul'a şey bir şey değil ama fark ediyor yani.
Değil mi? Şimdi sen Avusturya'dan 3,5 sene önce İstanbul'a geldin.
Evet. Aynen.
Tersine göç hikayesi. Yani normalde insanlar oraya gidiyor.
Evet.
Bu bugün değil sadece yani bizim anne babalarımızdan, dedelerimizden beri.
Aynen.
Hatta eski imparatorluk günlerinden beri hep batı batı.
<laughs> Evet.
Ama sen doğuya gelmişsin. Senin gibi insanlar var ve ben bu hikayeleri merak ediyorum ve o yüzden kanalımda yayınlıyorum. Bunu konuşacağız. Biraz anlat sen. Nerede doğdun, büyüdün, neresiydi, Avusturya'nın neresiydi, nasıl bir evdi? Oradan buraya doğru geliriz.
Bahsettiğin gibi benim hani dedem ilk gidenlerden, gerçekten Avusturya'ya ilk gidenlerden. Aslında Hollanda diye yola çıkıyor. Avusturya'da yakalanıyor. Avusturya'ya gitme, bizim de ihtiyacımız var. Buraya gel, sana destek oluruz deyip dedemi orada tutuyorlar.
Oranın memurları falan.
Yo, evet, oranın memurları. O dönem yine <laughs> gerçekten çok komiktir.
<laughs>
Hani dedem anlatırdı bize. Çünkü biz ara ara böyle şey yapardık. Hani akrabalar falan. Doğuluyum ben, <laughs> Elazığlıyım. Onun için hani o dönemler dedem bir sürü çocukla, yani o zaman da kolay değilmiş Türkiye. Dedemin anlattığına göre.
Elazığ'dan mı gitmiş?
Evet, Elazığ'dan. Yani aslında maddi durumu iyi ama çok çocuk var. O dönemler sıkıntılar çok büyük. Ya bu çocukları burada kaybedeceğim ya da alıp gideceğim ben diyor. Çıkıp yola Hollanda'ya diye çıkıyor aslında. Akrabaları falan orada. Ondan sonra Avusturya'da yakalanıyor. <laughs> Yani durduruyorlar. Burada kal, işçiye ihtiyacımız var deyip dedemi orada diyorlar. Dedem de orada kalıyor. Yani bunu nasıl öğrendim? Dedeme neden Avusturya? Hani Almanya değil, Hollanda değil.
Ha. <laughs> Neresine gitmiş Avusturya'nın?
Öyle bir Tirol. Yani Münih'e çok yakın.
Yakın, evet, çok yakın.
Evet, çok yakın bir yer. Dağların, işte Heidi gibi bir hayat, tamamen doğa içinde. Yani buranın tam tersi aslında. Hani yeşillikler içinde sakin bir hayat.
Şey değil mi bu turizmle de falan da çok şey.
Evet, evet, Alplerin olduğu, böyle kışın çok yoğun olan turistlerin olduğu.
Sizinkiler o sektörde çalışmış mı?
İlk geldiklerinde evet, babamlar hani çok küçük yaşta dediğim gibi topluyor dedem, işte damatları da götürüyor, gelinleri de götürüyor sırayla. Turizmle başlıyorlar. Ondan sonra her doğulunun olduğu gibi kendi işlerini kuruyorlar. <laughs> Fırıncılık yapıyorlar. Halen de yapıyorlardır. 35 senedir herhalde yani.
Hmm.
Herkes o civarda tanır.
Tirol'de.
Evet, herkes de tanır onları.
Hı hı. Peki yani öyle bir yerde doğup büyümek, sen ne okudun orada?
Öyle bir aile. Ben orada muhasebe üzerine okudum.
Bitirdin.
Evet.
Sonra seni buraya getiren etken neydi?
Eşim.
Evlenerek geldin.
<laughs> Evet, evlenerek geldim.
Yani genelde şöyle olur, evlenilince eş oraya götürülür. Sizde niye öyle oldu?
Bizde şöyleydi, hani benim hiçbir zaman öyle bir düşüncem, benim hiç kimsem yok burada. Elazığ'da bir dayım var, hani arada gideriz evet ama bir bağım yok aslında. Çünkü benim ailem senelerdir orada. Evlendim, eşimin işinden dolayı hani ilk etapta burada başlamamız gerekiyordu. Ben de okey dedim, hani bu kararı aldığımda herkes bana böyle nasıl yani ya, kafayı mı yedin sen, yapamazsın, edemezsin diye böyle bir çıkış oldu herkesten. Ama ben dinlemedim, geldim.
Yani hiç denemediniz de mi?
Yok, hiç denemedik, ben direkt buraya geldim.
Eşin gelmedi hiç.
Yok, hiç gelmedi, direkt ben...
İstemedim ya ben bir göreyim oraları falan demedim.
Yok, o biliyordu zaten işinden dolayı hani yurt dışına gidip geliyordu, hani biliyordu oradaki hayatı.
Ne iş yapıyor?
Şu anda müdür. Türkiye'de büyük yani bilinen bir şirkette müdür.
Durumu iyi.
Evet, yok maddi durumumuz hani çok şükür Türkiye standartlarında yani
Ev kira mı, nasıl?
Yok, evimiz kendi evimiz.
Eviniz de var. Sen buraya geldiğinde işe başladın mı?
Evet, ben de işe başladım.
Ne yapıyorsun?
Ben şu anda Almanya'ya çalışan bir şirkette influencer marketing yapıyorum. Yani management'ini yapıyorum.
Aa, güzelmiş.
Evet, işim de iyi. Yani pozisyonum da iyi.
Hı.
Maaşım da hani çok şükür Türkiye standartlarına göre iyi. O konuda bir sıkıntı.
Ev nerede?
Ev Eyüp'te.
Tirol'den Eyüp'e.
Evet, aynen, aynen, aynen öyle.
<laughs> Videonun başlığını böyle atalım mı?
Yani <laughs> doğru, çok bence çok şey olur yani.
Tirol'den Eyüp'e. Tirol şehrinden Troll şehrine.
Evet. <laughs> Bir nevi biraz da öyle, evet.
Peki nasıl? Sen Avusturya'da da çalıştın, burada da çalışıyorsun.
Evet.
İş kültürü farkı neler var?
Ah Şafak, şunu gerçekten şu 3,5 seneyi sana öyle bir anlatabilirim ki herhalde sohbetimiz burada böyle gece yarısına kadar falan sürer.
Anlat anlat, biz dinleriz.
Ya şimdi ben gerçekten dediğim gibi böyle çok Heidi gibi bir hayatı yaşarken burada metropolün içine, ben İstanbul'u biliyordum. Hani yabancı değildim ama Euro ile geliyordum abi ben. Ben Euro'nun değerini burada öğrendim. <laughs> Yani ben enflasyon nedir bilmiyordum gerçekten. Toplu taşıma, ben geldiğimde taksiyle geziyordum, arabayla, yani hiç, yani çok bambaşka. İlk etapta çok zorlandım. Ondan sonra işe girdim, çok farklı. Ben çünkü orada gerçekten Avusturya'da büyük bir marka olan bir şirkette çalışıyorum. Yani çok kurumsal bir şirket, zaten bir Alman disiplini, bir Alman kültürü, yani ben onu biliyorum. Başka bir şey bilmiyorum ben. Ben zaten Türkçeyi çok sonradan öğrendim.
No.
Bizim evde Kürtçe veya Almanca konuşulurdu. Hani Türkçe o zaman televizyonlar da çok yaygın değildi. Türkler yoktu çevremizde. Çok sonradan öğrendim ben Türkçeyi.
Ama güzel olmuş, bayağı iyi.
3,5 senede biraz daha toparladık.
He.
Deyim konusuna biraz daha dikkat etmem lazım. Nerede her deyim her yerde söyleme anlamını çıkartmıyorum her yerde ama evet, Türkçem de gelişti. Hani pişman değilim geldiğime. Burası bana çok şey kattı. Ben burada aslında dünyanın Avusturya veya Tirol'ün dışına çıktım. Çünkü burada o kadar hani farklı insan, farklı düşünce yapısı çok çok zengin aslında. Pişman olmadım ama şu da vardı. Benim hep cebimde pasaportum vardı. Ben sadece Avusturya vatandaşıyım. Yani istediğimde atlar giderim.
Bu ciddi bir konfor, bir rahatlık sağlıyor değil mi? Yani istediğin zaman döneceğini bilmek, hani daha bir güvende yaşıyorsun.
Kesinlikle yani. Tabii ki yani şey açısından en azından hani burada bir durum olsa, ben buraya ilk etapta geldiğim zaman Avusturya konsolosluğuna başvurdum. Ben buradayım, hani haberiniz olsun. Kayıt oluşturdum. Mesela her durumda bana mesaj gelir. İşte deprem mi oldu? İşte burada başka türlü sıkıntılar mı oldu?
Uyarıyorlar.
Uyarıyorlar, numara veriyorlar. Hani her an beni şeyde biliyor yani. O
Taksiye zam geldi falan diye de böyle yazıyor.
yok, onu yetişemezler ona, mesaj yetişmez yani. O duruma mesaj yetişmez yani. Onun güveni de var yani. Onun için zaten bir de şu vardı Şafak, biz hep gideceğiz yani. Biz eşimle konuştuğumuzda evet Tuğba ilk etapta burası ama hani 2, 3, 4 sene neyse artık o süreci atlattıktan sonra yurt dışına niyetlenmiştik yani zaten.
Belki çocuk olursa yurt dışı daha mantıklı falan olabilir yani.
Onu da düşündük. Hani o durumda çünkü böyle bakıyorum Şafak, hani özel hastane, özel okul, işte özel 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 hep burada öğrendim. Ben Avusturya'da özel okula giden çok nadir etrafında insan vardı. Zaten talep yoktu. Onun dışında özel doktora çok nadir gidersin.
Almanya'da da hiç bilmiyorum böyle bir şey.
Evet, ben de bilmiyorum. Yani ona çok uzağım ben. Onun dışında yani böyle işte bir şey olduğunda hemen koş hastaneye kültürü Avrupa'da yok yani. <laughs> Yok yani.
Serum takmak yok bizde.
Yok, sarı serum yok.
O yok yani. Sarı Selim olayı yok orada yani. Bazen olsa iyi olur diye düşünüyorum. O Sarı Selim en azından. <laughs>
Ama sizde ben şu an sen anlattıkça şeyi düşündüm. Şimdi senin eşinin buradaki işi orada yapamayacağı bir iş. Ama bak sen geldin, oradaki işini burada yapabiliyorsun.
Evet.
Çünkü Almanca senin ana dilin ve bununla para kazanabiliyorsun.
Evet. Evet.
Türkiye'de maaşlar ne kadar?
Yani şimdi çok güzel bir soru sordum maaş.
Senin için demiyorum yani, insanlar kaç para kazanıyor? Ya biliyorum asgari ücret, yani onu biliyorum ama işte bir tık yukarısında böyle okumuş insanlar falan ne kadar kazanıyor?
Şimdi, evet onu biliyorsun.
Gerçekten bilmiyorum ben.
Ya şimdi Şafak, benim alanımda da hani ben mesela benim şu avantajım gerçekten ana dili Almanca. Burada hani bir altın bilezik değil yani bayağı bildiğin o Trabzon hasırı falan kalın oluyor. Onlardan gibi bir şey yani.
Bayağı iyi Almanca.
Evet, Almancayı hani muhtemelen Flemenkçe, Fransızca olduğu zaman bir tık daha iyi. Almancı çok var burada hani dönen.
Okey.
Yani belki yani bir doktordan bir tık hani böyle yeni intern olmuş bir doktordan daha iyi kazanır. Öyle diyeyim yani.
Almanca dilinle.
Evet, Almancanla yani.
Vay be. Çocuklarınızı tıp fakültesine değil, dil kursuna gönderin diyelim.
Çok doğru diyorsun. Ben bunu böyle burada yine gördüm. Ama yani çok fark görüyorum. Belki inanmayacaksın. Mesela ben şunu hatırlıyorum. Biz orada ilkokulda değil aslında ana sınıfına falan gittiğimizde bize bir çöp ayırma kültürü vardı. Yani bu halen bende vardı. Çok saçma bir konu bir kere olmuştu. Hani Türkiye'ye geldim, bir şey kızarttım, yağ artık yağ vardı. Ne yapacağım ben bunu dedim. Hani bizim orada kova vardı. Onu götürürsün. Mülhale bir yere götürüp bırakırsın yani. Onu ama musluğa dökmezsin. Bununla yetişiyorsun. Ya da işte para biriktirme. Mesela bizde senenin bir kere işte Weltspartag. İşte götürürsün kumparanı, hediye falan verirler. Bu kültürle büyüyorsun yani. Onun için para tutmayı da öğreniyorsun bir yerde. Benim burada halen kredi kartım yok. Mesela gerçekten bana ofiste bile nasıl ya kredi kartım?
Ama tabii buradakileri de anlıyorum.
O konuya da kesinlikle katılıyorum yani.
Evet yani benim annem falan hepsi kullanıyor, anlıyorum. Öyle düzen öyle ama evet sen ona şaşırdın.
Evet. Kesinlikle benim için bu mesela böyle halen de kullanmam yani. Ben hep nakitle, en fazla banka kartımla yani o şekilde.
Vallahi Allah düşürmesin bir gün yani kredi kartını.
Amin yani başka türlü dönmüyor bu çark.
<laughs>
Onu anladım ben yani.
Ev nasıl, eşinin miydi yoksa? Ha, okey.
Evet, eşimin ailesi hani bize şey yaptı. Evim de güzel hani.
Sizinkiler şeyden hani böyle Almanya'da çalışıp birikim edinmişler mi böyle bir?
Evet evet var yani.
Ha, o da var.
Orada evleri var, burada var yani o konuda.
Tuğba senin durumun iyi ya.
Ya şimdi <laughs> yani tabii ki durum iyi yani kime göre neye göre diyorsun ama tabii ki buradaki insanları gördükten sonra, buradaki sistemi gördükten sonra, buradaki dayatmayı gördükten sonra yani bu koyun kültürü, bilmiyorum tabiri doğru mu?
<laughs> Zaten böyle yüzünden belli oluyor. <laughs> Ya şaka yapıyorum. Koyun kültürü, evet.
Evet, koyun kültürü.
Ne o yani? Ne demek istedin?
Senin önüne bir şey dayatılıyor. Seni bir şeye inandırmaya çalışılıyor. Yani sana budur yani. Senin sistem bu. Dışarıdaki dünya aslında nasıl bir şey? Mesela bu gençler o kadar ümitsiz ki gerçekten etrafımda görüyorum yani. Üniversite okuyor, aileler ne emekler sarf ediyor. Yani Avrupa'da illa üniversite okumana gerek yok bir yerlere gelmek için. Gerçekten şart değil yani.
Tabii tabii.
Hani ekstra bir şey istiyorsan çünkü meslek yaptığın zaman da sen orada çıkarsın, paranı kazanırsın. Hani hep bir şeyler yapabilirsin. Ama burada dayatılan bir sistem var. Zaten Ein-Mann-System yani aslında bir Adam sistemi ve o ne diyorsa odur.
Tek adam sistemi.
Evet, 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 tek adam sistemi ve bu sisteme koyunlar oluyor.
Aynen.
Yani benim gözümde, benim gördüğüm, benim ya Türkiye'de işte herkes dışarıda.
Kesinlikle.
Abi evet, herkes dışarıda. Bırakın yani insanların en fazla gelip bir kahve içebileceği bir şey olmuş artık yani. Bu değil hayat. İşte Avrupa'dan geldiği zaman gurbetçi diyorum, tabii ben de gurbetçiyim, o ayrı bir konu ama ya yok, ekonomik kriz yok, herkes dışarıda, herkes restorantla. Abi İstanbul 20 milyon, bu 20 milyonun hadi %10'u dışarıda olsun yesin. Gerisi %90'ı yani sen bilmiyorsun o adam nasıl bir hayat yaşıyor.
Evinden çıkamayan insanlar var yoksulluktan.
Çıkamayan insanlar var. Onun için sen gurbette hani o ahkamı kesme ya, hani yol yaptı. Abi yol yapıyor da o yola gitmek için araba lazım. Arabayı buluyorsun, benzin lazım, benzini buluyorsun, yol parası. Yani Allah razı olsun, kim gelse o yolu yapacak yani.
Yani.
Değil mi Şafak yani? O yolu kim, ben çıksam ben de yapacağım.
Konuş Avusturya vatandaşısın, anlat.
Yani ben rahat konuşabilirim. Evet rahat. Şuna da inanmam. Bu gider öbürü gelir öbüründen. Ya bu sistem hep böyledir. Hani önceki de götürdü, bundan sonraki de götürecek. Ama biraz daha vicdanlısı var, biraz daha vicdansızı var yani.
<laughs> Biraz daha az götüreni daha iyi olur diyor.
Ya evet <laughs> biraz daha hani böyle ben 3,5 senede gerçekten ben geldim herhalde euro 6-7 idi yani böyle. Şu anda yani sen sormadan ben söyleyeyim, hiç ırkçılığa denk geldim mi?
Avusturya'da mı?
Evet.
Evet, benim klasik sorum. Çünkü buraya dönenlerin genelde motivasyonu oluyor.
Evet. Bir anım var. Gerçekten böyle ırkçılığa dair düşündüğüm zaman hani benim orada çok Avusturyalı arkadaşım, hani biz gerçekten böyle çok iç içe bir, dediğim gibi uzun süre hiç Türk yoktu etrafımızda. Avusturyalı değildi bana ırkçılık yapan. Bana ırkçılık yapan bir Türktü.
Kürt mü?
Türk.
Türk. Ne yaptı?
Türk, evet, bir Türk. Okul dönemindeydi, lise dönemindeyiz. Tanıdığım bir çocuktu. Senin ülken yok dedi bana. Bir Kürt olarak aslında burada benim Kürt kimliğime diyor. Senin bir ülken yok, ülkesizsin dedi bana. Ben dedim tamam okey, benim bir ülkem yok. Ben buraya sığındım. Hani ben Kürt olarak bir Avusturya, yani sen beni görmüyorsun vatandaşın olarak. Hani Türkiye Cumhuriyeti'nde şeyim yok. Peki sen dedim. Çok da şey böyle ülkücülüğü tarafı böyle yoğun olan bir çocuktu. Sen neden buradasın dedim. Senin ailen neden burada? Ankaralısın, başkentlisin dedim. Yani bu çok kendiyle çelişen bir şey dedim. Ayrıca dedim sonra kalkıp bedelli askerlik yapacaksın dedim. Ne mutlu Türk'üm diyene diyeceksin dedim. Burada dedim yani affedersin gidip hani gavurun şeyini çekiyorsun dedim. Ama burada bir Kürt'e senin vatanın yok diyorsun dedim böyle. Bu beni mesela çok şey etmiştir yani 15-16 yaşlarım falan.
Böyle bir şey yaşadıktan sonra ki kesinlikle katılıyorum, böyle binlerce insan var ve bunu yaparlar.
Evet.
Burada da buna maruz kalabilirsin. Hiç korkmadın mı buraya gelirken?
Evet tabii ki.
Bu seni...
Yok, hiç gerçekten korkmadım. Ben halen hani belki de ona alıştığım için hiçbir zaman kimliğimi saklamadım. Evet ben Kürt asıllıyım. Bunu söylemekten de çekinmiyorum. Bu benim kimliğim, bu benim geçmişim. Hani ben ne kadar Avusturya'da yetişsem de hani oranın kültürünü alsam da kim ne derse desin ben buna çok inanıyorum. Senin o köklerin nerede, onu bir yerde taşıyorsun sen.
Tabii.
Taşıyorsun yani. İstersen orada yani ne olursa olsun sadece Avusturyalıların içinde yaşa. Onu nasıl tabir edebilirim bilmiyorum. Yani o senin içinde bir yerde oluyor. Benim de hep vardı yani ailemde hep öyleydi yani ben ilk Türkçe Böyle dinlemeye başladığımız zaman Ahmet Kaya dinlerdim.
Hı.
Neden? Çocuk yaşta niye Ahmet Kaya dinlersin falan yani. Ama <laughs> evet yani hani bir böyle şimdi dinliyorum ya, evet şimdi anlıyorum o sözleri, onun demek istediğini.
Ben de öyle valla.
Ama yani ne bileyim o yaşlarda derdin de yok. Niye dinliyorsun o kadar o derece? Ama hani onun dışında hiç yaşamadım. İş yerimde de şeydi mesela, domuz eti yiyen, içki içmeyen, mesela Weihnachten olurdu, biz ekipçe kutlardık. Ya abi bunlar içki içmiyor, onlara bunu getirelim. Domuz eti yemiyor, onlara bunu ayrı getirelim. Böyle bir yerde çalıştım ben. Böyle hani hep etrafımda bu tarz insanlar vardı. Bu nezakettir yani, inceliktir bence.
Yapıyorlar bunu gerçekten.
Evet yani öyleydi gerçekten, bu bir gerçek yani.
Peki mesela çocuk olsa burada. Burada büyütebilir misin? Buna inanıyor musun?
Hayır, hayır, kesinlikle değil. Burada sen caddede insan olarak yürüyemiyorsun. Düşün bir çocuk arabası. Yani asansör sırasına gir. Yürüyebilen herkes orada. Yürüyemeyen, engeli olan, çocuk arabası olan, yaşlı olan hepsi merdivenlerde orada burada. Ama işte koskoca... <laughs> Bunlar gerçekler Şafak, gerçekler. Git bak o asansör sıralarına, hepsi gençler, işte böyle yürüyebilen, bir sorunu olmayan insanlar yani.
Avusturya'nın en çok nesini özlüyorsun?
Tabii ki ailemi. Ben ilk etapta çok zorlandım. Hani çok özledim ailemi. Çünkü çok bağ kuvvetli yani ailemle, kardeşlerimle. Ara ara da o sessizliği, o doğayı özledim. Çünkü ben onun dışında aslında bir şey bilmiyordum. Hayatımda başka bir şey yoktu yani.
Hı.
Hiç o büyük şehir insanı falan. Bir de hani 30 yaşından sonra böyle bir şeye kalkışmak bir tık daha. Çünkü insan benim gözümde kaldığı yerde kök salıyor bir ağaç gibi. 20'sinde o dünya umurumda değil dersin. Onu denersin. Bunu risk alma şeyin daha büyük. Ama 30'un artık işin oturmuştur, kök salmışsındır, bir sistemin vardır. Oradan yok tamam ben gideceğim diyorsun.
Eşin için bunu yaptın.
Evet ve pişman değilim.
Buna değer.
Değer, gerçekten değer.
Ailen sana demedi mi gitme ya da şimdi demiyor mu gel falan öyle?
Diyorlar tabii ki, ailem ilk başta hani böyle bir şok geçirdiler. Nasıl ya, sen yapamazsın oralarda dediler.
Nerede tanıştın eşinle?
Eşimle ben bir arkadaşı vesilesiyle tanıştım aslında.
İstanbul'da.
Evet evet, İstanbul'da. Ama hani benim hiç aklımda yoktu böyle bir şey. Yani çünkü bilmediğim bir şey olur mu da demiyorsun yani.
Hı.
Hiç öyle bir ihtiyacım da olmadı. Hani evet güzel tamam geliyordum, tatilimi yapıyordum. Cebimde eurolar falan böyle. Ondan sonra tabii ki burada yaşamak bambaşka bir şey. Yani özellikle bu arkadaşların gurbette aman gideceğim gideceğim ben de gideceğim.
Valla
Gelin. Herkes gelsin. Denesin, görsün.
zor.
Evet zor. Kesinlikle çok zor.
Tuğba çok teşekkür ederim. Çok güzel anlattın.
Ben teşekkür ederim Şafak. Teşekkürler. <laughs>
Yıldız Çağrı Merkezi tersine göç hikayelerini sundu.